Şimdi bakın. Şöyle bir algı var. Kapı böyle açılır diye biliyorsunuz değil mi? Tamam. Doğru. Bu da doğru. Bu da doğru. Bunların hepsi doğru. Yanlış bir şey yok. Bak, bunların tamamı. Hatta şöyle durunca bu çok saçma bir duruş. Yanlış görünüyor. Bu da doğru. Neye göre doğru biliyor musunuz? Adam sayısı ve pozisyona göre. Bu araba zırhlı mı, zırhsız mı ona göre. Aslında açılış şekillerinin tamamı doğru. Kapı dört şekilde de açılır. Sonuçta iki kolunuz var. İkişer tane pozisyon yaratabileceğiniz için dört şekilde açılır. Sağ elle de açılır. Tamam mı? Sol elle de açılır. Yani iki, ikili pozisyon. Ama niye böyle veya niye böyle? Şunu yapmaktaki amacımız ne biliyor musunuz? Sizce niye buradan tutar bir adam? Zırhlıdır. Ağır arabanın kapısıdır. Ağırsa böyle açarsınız. Çünkü çekemezsiniz. Anlatabildim mi? Mantık bu. Ama bak şimdi ben korumayım. Mantıklı bir soru soracağım şimdi size. Benim her iki elim de kapıda mı?
Evet.
Saldırı olursa kim koruyacak beni?
Kimse.
Etrafımda birkaç tane daha koruma varsa o zaman ben bu hareketi yapabilirim. Anlatabildim mi? Tek başınayken yap böyle bir hareket de göreyim bak ne oluyor. Silahı kim çekecek? Adam iniyor, kapıyı kapatamazsın ki sen yerini. Anladınız mı? Yani özetle hareketler, koruma sayısı, arabanın özellikleri, ortam, risk durumuna göre değişir abiciğim. Tamamı doğru. Öyle o yanlış, öyle bir şey yok. Ha yanlış, ne yanlış dersin? Salak mı böyle açarsan yanlış der. Anladın mı? Mal, mal, mal mal bir hareket yaparsan tabii yanlış. Dolayısıyla kapı açılış şekilleri dörde ayrılır. Dördü de az önce anlattığım hareketler, fakat kendi içinde mantık anlamında üçe ayrılır. Bunlardan bir tanesi ekip sayısının çokluğu azlığıyla alakalı. Şimdi diyelim ki tek araba. Bir tane adam var burada, koruma abi. Bir tane şoför var. Şoför arabada binmez. Kuralı bu. Ben de koruma amiriyim. Burada da V I P var. Bu kapıyı böyle açmak mallıktır, mallık. Ama koruma ekibi varsa böyle açarsın. Niye? Etten duvar örerler arada. Fakat bir de şöyle bir şey. Bu zırhlı arabada yapılır. Bu zırhlı arabanın açılış şeklidir. Tamam. Bu zırhlı araba, zırhsız olan arabada bunu yapmanıza mantık yok. İki elinizi buraya bağlamak sizi öldürür. Ya da zırhlı arabayı böyle açmak da bir mallıktır mesela. Açamazsın çünkü aptallıktır yani. Araba zırhlı, tek eliyle açmaya çalışan tipler vardır. Açamazsınız. Yani çok zor çekersiniz. Çok zor çekersiniz. Zırhlı arabayı böyle açmak da aptallıktır mesela.
Bizim anlattığımız bir açılış şekli. Zırhlı arabayı böyle de açamaz. Bu da bir aptallıktır. O yüzden her açma şekli doğrudur. Arabanın niteliği ekibin sayısına göre değişir. Anlatabildim mi? Şimdi araba zırhlıysa mesela hocanız bunu anlatmıştır. Bu zırhlı arabalarda çok doğru bir niteliktir. Çünkü iki elinle çekeceksin. Çekemezsin başka türlü. Sen zırhlı arabayla çıktıysa arkaya da ekip almadıysan aptalsın demek.